Merhaba arkadaşlar. Bugün taç koleksiyonumu göstereceğim. Hadi başlayalım. Öncelikle şöyle bir tane tacım var. Dur, şu takıldı. Takıldı. Takıldı, yardım edin. Şunu bir. Heh. Şurada bir tane tacım var şöyle çiçekli. Şöyle kafamı takıp göstereyim. Evet, bu da böyle gözüküyor. Şunu şuraya koyalım. Şimdi burada da bir tane sade tacım var böyle. Bu da şöyle. Dur bir dakika. Bu da böyle arkadaşlar. Şunu da şuraya koyuyoruz. Bir tane şöyle arımaya tacım var böyle. Şöyle arımaya tacım var. Böyle gözüküyor. Şunu da şöyle koyalım arkadaşlar. Burada da şöyle, burada da böyle bir tane tacım var arkadaşlar. Şöyle. Mickey Mouse gibi. Sonra şurada bir tane unicorn tacım var böyle saçları olan. Dur, nasıl takılıyordu? Heh. Şöyle bir tane unicorn tacım var ama boynuzu şöyle durmuyor. Ama olsun, yine de güzel arkadaşlar böyle. Şunu da şuraya koyalım. Sonra bir tane şöyle tacım var arkadaşlar. Şöyle tacım var. Şöyle var tacım bir tane. Şöyle takıyorsun ve böyle gözüküyor arkadaşlar. Şunu da şuraya koyalım. Sonra bir tane de şöyle en sevdiğim tacım var bir tane de. Şöyle bir tane de en sevdiğim tacım var arkadaşlar. Şu da şöyle gözüküyor arkadaşlar. Bunu annem bana bugün aldı. Şu ev sevdiğim tacım. Annem bunu yine aldığı için bu artık benim ev sevdiğim taç oldu. Bunu da şuraya koyalım. Bu da şurada bir tane de şöyle pomponlu tacım var böyle. Şöyle pomponlu tacım var. Bunu da buraya koyuyoruz. Sonra şurada da bir tane çiçekli tacım var arkadaşlar. Buralarında çiçek olan arkadaşlar. Bu da böyle gözüküyor. Bunu da şuraya koyuyoruz arkadaşlar. Bu da şöyle saçları olan bir tane tacım var böyle. Bunu da şuraya koyalım. Şu da böyle. Bu da şöyle Bu da böyle bir taç, saçları pembe olan böyle. Şöyle saçları pembe olan bir tane daha şöyle örgülü var. Bunu da şuraya koyalım. Son iki tane tacımız var. Bir tane daha şöyle sade var arkadaşlar. Böyle takınca arkadaşlar. Şunu da buraya koyalım. Son olarak da bir tane de şöyle örgülü tacım var böyle sade. Bu da böyle arkadaşlar. Bunu da buraya koyacağız. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.